Bacaklarım açılıyor.
Ah! Ne oldu Ramiz Efendi, geçmiş olsun, hayırdır?
Kış tuttu Ramiz'e.
Ne oldu?
Ayak topu oynadık, kız tuttu.
Nasıl ayak topu? Nasıl Nasıl oynadın?
Mustafa anlat ayak topu.
Çok zevkli. İki tane taş var.
Ee?
Bir tane top var. Ayakla vurup ortasından sokmaya çalışıyorsun.
Ama Ramiz Baba hiç koşamay.
E sen ne yaparsın?
Hiç.
E sen ne yapıyorsun o ara?
Koşayım.
Çok da güzel düşüyor.
Düşersin.
Onun için mi böyle ayağını sakat sakat dolaşıyorsun?
Böyle çelmek taktı bana, o yüzden.
İşte geliyorlar.
Aa, geliyor bak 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 bak.
Sakin olun. Beni dinleyin. Merak etmeyin. Mahkeme edilecekler. Kadı efendi suçlarını sabit görürse en ağır bir şekilde cezalandırılacaklar. Ama şimdi hepimiz sakin olalım ve Kadı efendinin vereceği kararı bekleyelim.
Ben zaten bilirdim bunun ne mal olduğunu, terzilerin yüz karası.
Şerefsiz terzi!
Allahu Ekber!
Mustafa iyi misin?
Vayde iyi misin? Hatice. Vayde iyi misin?
Vayde. Var mıdır ya?
Mustafa.
Herkes alsın.
Mustafa iyi misiniz?
İyiyiz Alex. Siz?
Ee.
Herkes alsın. Dur, dur, kaçma.
Kaçma.
İlyas abi, her yeri arayın. Kimin ateş ettiğini gören herkesi toplayın. Hadi.
Baş üstüne.
Ölmüş.
Oy. Kelepçesini çıkartın.
Gel.
Asker çabuk.
Fatma, kızları topla. Doğru eve. Haydi.
Baba ben gitmeyeyim.
Evet dedim.
Hadi be hadi hadi. Hadi hadi sen de. Hadi hadi hadi.
Fatma bekle, ben de geleyim.
Abi hadi etme.
Bak ne? Bu taraftan değil.
Hadi sen de.
Haydi.
Gördünüz mü? Yüreğim az daha. Bir Müslüman vurdu beni.
Çok konuşmayın Terzi Efendi. Derin nefes alın.
Zabit, yanına bir grup asker alıp suikastçıların peşinden gidin. Çabuk. İlyas sen de dikkatli ol. Bir olay çıkarsa haberim olsun.
Baş üstüne.
Biraz bekleyin. Kaymakam Bey bu işin peşinde. Her şeyi halledecek. Sakin olun lütfen, sakin olun.
Babanız Mazhar Paşa hakkında ortaya attığınız iddialar çok ağır Abdül Bey. Özellikle de Padişahımız Efendimiz Abdülhamit Han Hazretlerine darbe-i suikast girişiminde bulunmuş olan Tıbbiyeli Mustafa adlı genci Makedonya'da uzunca bir süre kendi himayesinde muhafaza ettiği iddiası gerçekten çok ağır.
Ne yazık ki hepsi doğrudur Paşa Hazretleri.
Doğru mu değil mi anlaşılacak Abdül Bey.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
Padişahımız Efendimiz konunun aydınlığa kavuşması için Manastır vilayetine bir müfettiş gönderilmesini münasip görmüşlerdir. Müfettişin yapacağı tahkikat sonucunda hakikat ortaya çıkacaktır.
Padişahımız Efendimiz, yüce devletlimiz her şeyin üstündedir Paşa Hazretleri.
Şüphesiz.
Geçmiş olsun. Talihin varmış Nikola Efendi. Kurşun sıyırmış geçmiş.
Yüce Tanrım yazmamış alnıma ölem kurşundan Mustafa kardeş. Sağ olasın.
Biraz dinlensin.
Efendim, iki askerimiz arazide Kartepe yönüne doğru giden suikastçıyı kovalamışlar. Ancak yakalayamamışlar.
Diğer şahitlerin tariflerine uyuyor mu?
Evet efendim. Fesli, bıyıklı, orta boylu bir adammış. Görünüşe göre Müslümanmış.
Bu hiç iyi olmadı komutan. Hiç iyi olmadı.
En iyi askerlerimizden bir takım kurup gönderdim. Civar köyleri ve saklanabileceği her yeri arayacaklar efendim.
Nikola'nın durumu nasıl Mustafa? Kurşun sıyırmış geçmiş. Pek mühim bir şey yok. Ama dinlenmesi gerekiyor. Onu bu haldeyken nezarete tutabilecek miyiz?
Mahkemeyi birkaç gün erteleyebiliriz. Sanık da evinde dinlenebilir.
Ne diyorsunuz Kadı Efendi? Bu son durumda mahkemenin gidişatı nasıl olacak?
Terzi Nikola hakkında suçlamalarda bulunan sanık Paskov'du. Mahkemede ifade veremeyeceğine göre Nikola Efendi hakkında suçlamalar geçersiz olacaktır. Elimizde ne bir şahit ne de bir delil var Kaymakam Bey.
Yani Kadı Efendi?
Dava düşecektir Kaymakam Bey. Aksi bir delil, kanıt bulunamadığı takdirde Nikola Efendi serbest kalacaktır.
Çek çek Zarife. Hadi Luço. Vur. Çek çek. Vur. Zarife sen anlaysın sen be. Çek.
Nasıl kurtardı kendini bu Nikola şerefsizi ben hala anlamayayım Ramiz Baba.
Hasan delil yok, delil.
Hasan, delil yokken suç da olmaz.
Delil yok, şahit yok. Değil mi Mustafa?
Öyle Ramiz amca.
E bana sorsalardı ben söylerdim. Derdim büle büle büle, al büleken büle büle, büleken büle büle derdim hepsini.
Ah, ufunet basay.
Hasan, sen niçin susmaysın çocuğum? Sanki bizim başka işimiz yok mu konuşalım? <clears throat> Ramiz Efendi bana bak, bak bana bak, bak, bak. Ben isteyeyim düğün işini konuşalım. Nasıl, ne vakit yetişeceğiz biz bu düğüne, ben onu sorayım sana.
Yetişiriz, yet yetişirsin Fatma sen, sen yetişirsin. Düğünle kınayı birden yapacağız.
Aa, babişkom doğru söyley. Yok ne lazım bekleyelim ana.
Hatice, ben ne dedim? Ben dedim mi ki bekleyelim? Ben ne dedim? Ben ben dedim nasıl yetişeceğiz dedim. Ben bile demedim mi? Sanayım ki bile dedim. Bile demedim.
Öyle dedi.
Fatma yenge, Ramiz amca. Hazırlıklar için ne gerekiyorsa bana söyleyin. Ben hepsini halledeceğim.
Mustafa, Mustafa.
Halledeceğim.
Mühim değil, mühim değil, mühim değil.
Hmm, aferin. <clears throat> Ee, Mustafa, çocuğum, e, Feride kızımız yetişecek mi kına gecesine?
İnşallah Fatma yenge, telgrafta dün yola çıkacağını yazıyordu. Yetişir herhalde.
Lazım yetişsin Mustafa. Kınada Vahide'nin yanında olsun.
Vay de, bak ben ne diyeyim. Hmm, ben deyim, perdelik alalım. Kar beyaz olsun, terzi de diksin bile deyim. Nasıl deyim?
Aa, beyaz perde olmaz.
Niçin?
Beyaz perde birden kirlenir, lazım kapanık olsun.
Öyle mi değilsin?
Öyle.
Kapanık olmaz. Kapanık olmaz. Çocuklarını çıkarır.
Hmm.
Pembe olsun, hem renkli de olur.
Oy canım, siz bile mi istiyorsunuz? Ee, çocuklar nasıl isterse öyle olsun. Tamam öyle olsun. Tamam.
<laughs> Tabii canım, çocuklar nasıl isterse öyle olsun.
Mustafa, siz niçin isterseniz oturasınız kasabada?